Konut fiyatları daha ne kadar yükselir? Ev alsam kredi verirler mi? Aldığım daire depreme dayanıklı mı? Sorularının arasından arsalar adeta kurtarıcı gibi ortaya çıktı. Artık hem şehir yaşamından kaçmak isteyen hem de ev almak yerine ev yapmayı düşünenler arsalara yöneldi. Peki hangi bölgeler daha çok rağbet görüyor? Uzmanı yanıtladı.
Her 3 kişiden 2 kişi şu anda arsa yatırımı yapıyor. Daha huzurlu, daha mutlu. Düşün yeşillikler içerisinde.
Metropolden sıkılan, mutluluğu sakin, sessiz bir yere ev kurmakta arıyor. Aslında tek sebep de şehirde yaşamanın verdiği yorgunluk değil.
Düşünün ki cebinizde 200 bin lira varsa da alabiliyorsunuz. Bankanızda 2 milyon varsa da alabiliyorsunuz. Arabayı alırken bile zorlanırken bir bakıyorsunuz aslında kendinize ait sınırlarınız belli. İnsanların çok büyük bir fobisi olduğundan dolayı diyorlar ki benim toprağa ayağım bassın. Diyor ki ben artık özüme döndüm, toprağa geçtim.
Kredi faiz oranlarının oldukça yüksek olması, konut piyasasındaki balon fiyatlar, belki de en önemlisi deprem korkusu. Artık cebinde parası olan ev almıyor, arsada bir ev kuruyor. Peki hangi bölgeler daha cazip?
İlk sırada Trakya'dan Tekirdağ ve Kırklareli var.
Özellikle İstanbul'a yakın olması ve metrekare birim fiyatında şu anda uygun olmasından dolayı inanılmaz bir rağbet var. Balıkesir deniz kenarı, işte Ayvalık, Edremit, o bölge özellikle kıyı şeridi Balıkesir şu anda yükselen trendler arasında.
Balıkesir'in komşusu Çanakkale'de en çok tercih edilen bölgelerden.
Köprünün yapılması, yine İstanbul'a olan yakınlığı ve şu anda doğanın bozulmamış olması.
Başkent Ankara'da yatırımcının yeni gözdesi. Nedeni depreme karşı daha güvenli olması.
Deprem için sağlam bir yer seçildiğinden, il olarak seçildiğinden insanlar o alanda şehir merkezinden uzakta en yakın neresi oldu? Beypazarı şu anda yükselen trend.
Arsalara talebin artmasıyla birlikte doğal olarak akıllara yine o soru geliyor. Konut fiyatları da düşer mi?
Şu anda düşünün ki yatırımcı cebinde parası var ve şu anki ilgisini arsalara yönlendirdi. Talep azalınca fiyatlar otomatikman düşer.